Gel kardeş gel.
Vay kuzum vay. Nedir kazım bu?
Nasıl canavar değil? Sen böyle kalburatör gördün hayatında daha evvel. Gabonun üstünde. Köpek gibi koşar mübarek. Tam 900 beygir.
Ne bu?
Allah beni yaksın. Eğer yalan dersem en orospu evladıyım. Bir lastik taşır, sen de şuro, ben deyim kamyon.
Sallama berrak.
Yolla kardeş.
Ne be? Çocuk kandırın uğraşta.
İstersen inan. Bak uğraşta yazar. Adanın en hızlı arabasıdır. Kimden çıkıştıysam verdim eline. Ne Supralar dayandı, ne Skyline'lar. Hepsi yuttu bu arabanın tozunu. Artık rakip bulamıyorum kendime yarışacak.
Kardeş bana biraz sallan gibi geldi ha.
Bak kazın. İster inan, ister inanma. Binelim arabaya. Atalım bir cez euro. Göresin sen de bu arabanın gücünü. Hele de çıkışma olursa. Bir yarışta kardeş. Adamın altındaki araba Skyline. Tam 3 tane nos patlattı, gene de verdim eline. Bilin ben hiç nos patlatmadım. Ama işte arabanın gücüdür bu. Hele bir tane Type R lafa vardı, ettim yeni pekmez. Leman orada çıkışır, geldim çembere girdim yan yan, dönerim yere afada çembere gelecek. O gün bugündür rakibim kalmadı. Tek rakibim kendim. Ne Skyline ne Evo. Hepsi yuttu bu arabanın tozunu. Boşuna en iyi olmadık ya. Sıra sende.